Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ufak bir analiz videosu çekeceğim size bot lane'de. Bu videoda emin olun ki oyunculuğunuz bir sıfır öne geçecek. Neden? Şimdi geçiyorsunuz, normalde oynuyorsunuz oyunlarınızı. Baktın kaybettin. İşte takım kötüydü, işte şöyleydi, böyleydi, olayları dönüyor. Dönmüyor mu? Ben şu adamları taşıyamıyorum diyorsun. Doğru mu? Demiyor musun? Baba Allah rızası için söyleyin bunu. Demiyor musunuz? Şimdi size bir tane maç göstereceğim. Ve elo gerçekten yüksek, zaten göreceksiniz. Adamlar Grandmaster, bakıyorum hesabına. Global on Alistar, doğru mu? Maksat Global on olması değil. Maksat hata yapması ya da çok iyi oynaması değil. Şimdi olaylardan bir tanesi, siz nasıl oynuyorsunuz? Mesela bu yanınızdaki adam hata yapmıştır. Okey, ama siz gerçekten yüzde yüz mükemmel mi oynadınız? Bunlardan bahsedeceğiz ve şu an size bir olaydan bahsedeceğim. Mesela ben bu adam yüzünden öldüm. Dedim ki ya Allah kahretmesin, sen nasıl Alistar oynuyorsun falan gibi tepkiler verdim ve videodaydım. <laughs> Onları şimdi koymayalım kardeşim. Neyse devam edelim. Dedim böyle bir olay var ve gerçekten devamını izledim. Kendim de birkaç hata yapmışım. Bunları göstereceğim sizlere. Yani önemli olan, geçeceksiniz, bu maçları izleyeceksiniz. Hatalarınıza bakacaksınız. Hatanız varsa kapatmaya çalışacaksınız. Yani lig kasmak bir, bir nevi zor, bir nevi kolay. Yani önceden daha zordu. Emin olun ki daha zordu. Şimdi terfiler gitti. Mesela master olmak için ne yapmamız gerekiyordu? Diamond birde üç tane maç kazanmamız gerekiyordu terfide. Kazanamayınca tak geri düşüyorsun o L P'ye falan filan. Problem oluyordu ama şimdi onlar yok. İnsanlar takır takır hesap kasıyor. Siz düşünün. Global bir, Global on bilmem nenin işte lane'lerde de var örnek yani. A D C adam tek başına oyun taşıyamaz mı? Taşır. Yani bunlar ufaktan bahaneler gibi düşünebilirsiniz. Her el adamları taşıyamazsınız ama taşıyacağınız maçlar olunca da yapacak bir şey yok. Onları taşıyacaksınız yani. Hata yapmamanız gerekiyor. Şimdi analize geçeceğiz. İlk olarak Alistar'ı zaten biliyorsunuz. Alistar kardeşim level birde gerçekten çok güçsüz. O yüzden ben mesela scrimlerde diyordum ki bizim site'den başlamayın Alistar oynadığımızda. Çünkü adamlar öyle bir pick alıyor ki bot lane'e. Net diyorum size, biz Alistar aldığımızda dayak yiyoruz. Yani problem oluyordu. O yüzden Kutsi'yi şeyden başlatıyorduk. Ya bizim e, ters side'dan başlatıyorduk. Ters taraftan başlatıyorduk. Bunun nedenlerinden birisi de oydu. Yani karşımıza bakıyorum. Kim var diyelim? Jan'la işte Seraphine var diyelim. Ya da işte Sona Seraphine var diyelim. Ya da herhangi bir A D C düşünün. Kai'Sa olur işte. Kai'Sa Jan'la, Kai'Sa Seraphine falan filan. İkisi de hasar atan şampiyon. Anladınız mı?
Olay zaten ondan ibaret. Adamların ikisi de hasar atan şampiyonlar. Mesela Vayne dediğimiz hero öyle de çok güçsüz olan bir şampiyon. Alistar dediğimiz hero level ikiye üçe kadar hiçbir şey yapamayan bir şampiyon. Level birde yapabileceğiniz en iyi hareket adamın arkasına geçip adamı kule arkasına flash'la atmanızdır. Yani daha başka bir şey yapamazsınız şampiyonla. Bu da herkese gitmez yani. Herkes yemez bu hareketleri. Önemli olan matchup'larda adamların skill'lerini dodge'lamak ama farmı alacağınız vakit adamlar malum size vuracak, yapacak bir şey yok. Şimdi devam ediyoruz. Alistar kardeşimizi iki level yapmaya çalışıyoruz. Ama Alistar'ların yapmış olduğu en büyük hareketlerden bir tanesi yanıma geliyor. Bak burada dolanıyor böyle. Deli danalar gibi dolanıyor. Sanki saman falan istiyor benden. <laughs> Anlamıyorum. Ekmek aşını adamın ben vereceğim herhalde. Yapmanız gereken support, bak support oyuncusunun Wild Rift'te yapması gereken olay buralarda takılmak. Bu çayırı çimeni yatın diye vermemiş adamlar. Burada dursunlar diye, mangal yapın diye vermemişler. Geçeceksiniz buraya. Adamları korkutacaksın. Mesela burada totem yok diyelim. Karşı A D C diyecek, nereden engage atabilir bu adam? Yani skill dener çalıya falan filan. Onları dodge'lamanız lazım. Onları hani saymaya bile gerek yok, neyse. O maç bu. Burada dolaşmanın bir anlamı yok. İlk önce yapılan hatalarından bir tanesi bu. Bu arada çocuğu tanımıyorum. Maksat analiz yapmak. Yani ilerleyen zamanlarda bu koçluğa da dönüşebilir, bilmiyorum. Onu da konuşuruz tekrardan. Şimdi devam edelim. Leona skillini falan kaçırdı. Yani Leona'nın da skillini kaçırmaması gerekiyordu. Mesela ben burada neden geri çekil atıyorum? Bunu düşündünüz mü? Ya da supportunuz oynamak istemediği zaman da oynadınız mı? Mesela canınız tamam sizin vardır ama yanınızdaki adamın bir şeyi yoktur, ultisi yoktur, bir şey yoktur. Geçip de oraya giremezsiniz. Adam oynamak istemiyor sonuçta. Oraya girerseniz adam sizden mesela üç saniye dört saniye sonra gelecek ya da hiç gelmeyecek. Yani problem bunlar. Bot lane'deki ya da oyundaki iletişim gerçekten çok önemli. Mesela sen mid oynuyorsundur. Jungle'ınla olan iletişimin önemlidir. İşte support'unla A D C'nin iletişimi çok önemlidir falan filan. Olaylar bundan ibaret. Ben geri çekil atıyorum çünkü W'm yok. Adama girme diyorum. Olay bundan ibaretti. Adam da vallahi dinledi beni. Şaşırdım <laughs> açıkçası. Devam edelim. Tekrardan geri çekil atıyorum. Yemişleri falan yiyeceğim. Hani adamlarla full H P iken kapışmak istiyorum. Bir level, bir levellemişim. Bir H P kaçma muhabbetleri falan filan olmasını istiyorum. Normalde bakın matchup olarak her şeyi bilmeniz gerekiyor oynadığınız zaman. Mesela kim var karşında?
Corki, Leona var değil mi? Burada kime vuracağınız önemli. Janna işte Kai'Sa var. Bu koridorda kime vuracaksınız? Lulu, Jinx var. Bu koridorda kime vuracaksınız? Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Eğer ki yanınızda support falan filan varsa, mesela karşıdan bahsediyorum. Karşınızda support falan varsa Lulu olur, Janna olur, Seraphine olur. Bu şampiyonlara vurmadığınız takdirde Soraka da dahil buna, zaten Soraka en büyük <laughs> örneklerinden bence bir tanesi. Tak, adamlar sizi rahat bir şekilde kesiyor. Ben on defa denedim, yirmi defa denedim, otuz defa denedim. Yani emin olun ki yanındaki support öldürtmüyor A D C'sini. O süre zarfında da adam sana tak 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 vuruyor. Ölüyorsun baba, yapacak bir şey yok yani. O yüzden matchup'ları bilmeniz gerekiyor. Burada iki tane adam var. Ya Leona'ya saldıracaksın ya Corki'ye saldıracaksın. yüzde elli bir şansın var. Bu koridorda Leona'ya vurursanız eğer, ha şöyle vurursun. Corki çok diptedir. Adam mesela skill deniyordur sana. Skillini doşlarsın. Bir anda minyonlar ona döner falan filan, tak diye adamı vurmaya çalışırsın. Yani trade'den sen önde çıkarsın, bu şekilde vurabilirsin. Ama sen geçip de bu pozisyonda Leona'ya saldıramazsın babacım. Leona'ya saldıramazsın. Zaten Corki'ye saldırmanız gerekiyor bu koridorda. Bak şimdi. Şunu bir sıfır beşe alayım. Adam atlayacak herhalde birazdan. Ha. Atlamıyor mu daha? Yok. Skillini atmış buna. İyi bir dayak yemiş. Ben atlıyor sandım. O pozisyona daha gelmemişiz. Tamam. Devam edelim. Let's go babacım. Minyonları almaya çalışıyorum. Doğru dürüst. Bak Q'sunu kaçırdı. Mesela bot lane'de şu da çok önemli. Adam Q attı. Mesela e, Q attı demeyelim. Rakan'ın işte engage skill'i W değil mi? W olması lazım. Adam W'yu kaçırdı. Adamların üstüne bir anda çullanabilirsiniz. İşte böyle hareketler sergileyebilirsiniz. Bu çocuk hala aynı yerde dolaşıyor. Farkındaysanız şu an bir dakika kırk iki saniye geçmiş, doğru mu? Adam hep aynı yerlerde. Burada böyle deli dana gibi dolanıyor. Hiçbir yerde çalıya girmedi. Ben bile bazen giriyorum, adamlar skill atmasını işte yemeyeyim, dodge'layayım amacıyla ben bile giriyorum. Ama bunlar girmiyor. Garip yani. Neye dayanacağım bak şimdi. Bu adam gelseydi, burada olsaydı yanımda duracaktı ama support ile A D C arasındaki birazcık mesafeyi görüyorsunuz değil mi? Size bir tane videomda göstermiştim, söylemiştim. Senin oynuyordu yanımdaki ama yanımızda çok yakın bir yerde değildi. Adam benden uzaklaşıyor. Ya yanımda dursa daha farklı olaylar gerçekleşecek ama yanımda durmuyor. Neyse devam edelim. Hı. Adamın kime engage attığını görüyor musunuz? Bak adamın canı yok. Adamın canı yok. Ama buna rağmen buna engage atıyor. Neyse devam edelim. Burada bakın Leon'a birazcık vuruyoruz. Heh.
Bu esnada benim çıkmam gerekiyor. Canım az ve adamın Alistar'ın şeysi yok. Skill'leri falan filan yok ve Corki'nin canı var. Şimdi ne olacak babacım? Corki gelecek, bizi kesecek. Buradaki hata benim hatam. İkinci olan hata benim hatam ama yapılan hata Alistar'ın hatasıydı. Bunu ikimiz de birlikte yaptık. Hani ilk başta o başlattı. Ben de e, nasıl desem o sıçtı ben <laughs> sıvadım gibi diyebiliriz açıkçası. Olay bundan ibaretti. Bak mesela geldim ben burada öldüm. Flash'ım gitti, o gitti, bu gitti. Lane'i kaybettik. Oyunu kazandık. Ben burada bir tilt oldum. Videoyu kapattım. Sonra iki tokat çaktım kendime. Kendime geldim. Olay bundan ibaretti. Anlatmak istediklerim. Ben mesela buraya kadar izledim. Ondan sonra dedim ki tamam, Alistar hatalı. Sonrasında baktım kendi yapmış olduğum hataya. E ben de burada hatalıymışım. E şimdi ben geçip de bu adamı ulan Alistar şöyle böyle diyemem. Ben de hata yapmışım. Mesela sadece Alistar ölürdü. Bazen Alistar'ın ölmesi bile orada oyunu kaybettirir bize. Okey ama ben kendimden sorumluyum. Kendi oyunculuğumdan sorumluyum. O yüzden arkadaşlar olay bundan ibaretti. Geçeceksiniz. Maç tekrarlarınızı izleyeceksiniz. Bakacaksınız. Hatalı olduğunuz maçlar vardır. Yeni pire bulmuşsundur. Adamla hani ciddi düşünüyorsundur. Ciddi düşünmesen bile bak lig kasıyoruz burada. Adamla hani oynayacaksın sürekli. Birlikte bir etkileşim olacak. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyoruz. Ama şimdi adamla takılıyorsun. Adam böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Geçin birlikte Discord'dan izleyin maçı. Hem eğlenirsiniz hem mesela bir mola verirsiniz. Yemek yiyeceğin zaman geç karşıya, işte sigara mı içeceksin, şarjın mı bitti? Geç takılın bunları. Mesela Arena of Valor'da böyle bir özellik yoktu. Bakamıyorduk yani maçlara. Ancak kaydedeceksin de oradaki hatalara bakacaksın da herkes ekran kaydedemiyor, F P S düşüyor. Ben kaydederken Discord'a falan girersem her yemin ediyorum otuz F P S'ten aşağı alırsam tak diye silerim oyunu, net diyorum size. Yani imkan varken yapmak gerekiyor. Bu video bu kadardı. İlerleyen zamanlarda hani bu tarz videolar falan gelir böyle. Nasıl desem, neydi bu, analizdi değil mi? Ha. Analiz videoları falan gelir. Anlatmak istediğim buydu. Yani hata yaparsanız bunları telafi etmeniz gerekir. Haberiniz olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.